Karar Destek Sistemleri Ünite iki Özet. Çok ölçütlü karar verme ve çok amaçlı programlamanın temel kavramlarını açıklamak. Gerçek hayatta karşılaştığımız birçok problem, birden fazla amacı eniyilemeye yöneliktir. Bir problemin çok amaçlı sayılabilmesi için yalnızca birden fazla amaç fonksiyonuna sahip olması yeterli değildir, aynı zamanda bu amaçların birbiriyle çelişmesi de gerekmektedir. Çok amaçlı karar verme problemlerinin çözümünde, tek amaçlı problemlerin çözümü için geliştirilen yöntemler yetersiz kalmaktadır. Eğer bir karar problemi birden fazla çelişen amaca sahipse, bu amaçlar bir amaç birleştirme tekniği kullanılarak birleştirilebilir. Böylece problem tek amaçlı bir yapıya dönüştürülerek, tek amaçlı problemler için geliştirilen çözüm yöntemleri kullanılabilir hale gelir. Çok amaçlı ve çok ölçütlü problemlerin farklarını ayırt etmek. Birden fazla ölçüt ya da amaç söz konusu olduğunda, seçenekleri birbiriyle kıyaslamak güçleşmektedir. Tek amaçlı bir problemde en iyi çözümün bulunması hedeflenirken, çok amaçlı problemlerde birbirine baskın olmayan birden fazla etkin çözüm söz konusudur. Bu nedenle, çok amaçlı problemler için tek bir çözüm yerine, Pareto en iyiliği sağlayan çözümler kümesi araştırılmaktadır. Çok ölçütlü karar verme problemlerini çözmek. Çok ölçütlü karar problemleri, sınırlı sayıda seçenek arasından en uygun olanın belirlenmesi gereken durumlarda ortaya çıkmaktadır. Bu tür problemlerde ideal çözüm, tüm ölçütlerde en iyi değerlere sahip varsayımsal seçenektir. Eksi ideal çözüm ise, tüm ölçütlerde en kötü değerlere sahip olan varsayımsal seçenektir. Bu problemlerin çözümünde kullanılan tekniklerden biri T O P S I S yöntemidir. T O P S I S yöntemi, seçilecek alternatifin hem ideal çözüme en yakın hem de eksi ideal çözüme en uzak olması prensibine dayanır. Her seçenek için bir göreli yakınlık, G değeri hesaplanır. Bir seçenek ideal çözüme yaklaştıkça, göreli yakınlık değeri bire yaklaşır. Eğer bir seçenek ideal çözüme tam olarak eşitse G eşittir bir olur. Çok amaçlı doğrusal ve doğrusal tam sayılı karar problemlerini matematiksel olarak formüle etmek. Hedef programlama yaklaşımı, çok amaçlı problemlerin çözümünde kullanılabilen bir yöntemdir. Bu yöntemin klasik en iyileme çözümlerinden farkı, amaç fonksiyonunu en iyilemek yerine, amaçların belirlenen hedef değerlerden istenmeyen yöndeki sapmalarının toplamını en aza indirmesidir. Hedef programlama türleri şunlardır. Ağırlıklı hedef programlama. Öncelikli çok hedefli programlama. Ağırlıklı toplam amaç birleştirme yöntemi, çok amaçlı problemleri tek amaçlı hale dönüştürmek için kullanılan en yaygın yöntemlerden biridir. Bu yöntemde, amaç fonksiyonları pozitif ağırlıklarla çarpılıp toplanarak tek bir amaç fonksiyonuna dönüştürülür.
Kullanım kolaylığı ve kullanıcı tercihlerini modele yansıtabilmesi, bu tekniğin en büyük avantajlarıdır. Ancak, problemin tüm etkin çözümlerini türetebilmesi için uygun çözüm alanının ve amaç fonksiyonlarının dışbükey olması gerekmektedir. Epsilon kısıt yöntemi, amaçlardan yalnızca birini amaç fonksiyonu olarak ele alırken, diğer amaçları belirli epsilon değerleriyle sınırlandırarak kısıta dönüştürür. Bu yöntem, ağırlıklı toplam amaç birleştirme yönteminden farklı olarak, amaçların birleştirilmesi yerine bir amaç fonksiyonunu eniyilemeye çalışırken diğerlerini sınırlandırma mantığına dayanır. Bu yöntem, dış bükeylik şartına ihtiyaç duymamakla birlikte, epsilon değerlerinin belirlenmesini gerektirir. Çok amaçlı doğrusal ve doğrusal tam sayılı karar modellerini LINGO yazılımını kullanarak çözmek. Hedef programlama, ağırlıklı amaç birleştirme veya epsilon kısıt yöntemlerinden biriyle tek amaçlı matematiksel modele dönüştürülmüş çok amaçlı problemler, bir eniyileme yazılımı kullanılarak çözülebilir. Yaygın kullanılan yazılımlardan biri olan LINGO, doğrusal, tam sayılı ve doğrusal olmayan matematiksel modelleri çözebilen bir eniyileme yazılımı ve modelleme dilidir.